Sağlık Bakanı Profesör Doktor Kemal Memişoğlu fazla kilo ve obeziteyle mücadele kapsamında bugüne kadar 10 milyon kişinin kilo ve boy ölçümünü gerçekleştirdiklerini belirterek ölçümlere göre toplumun yaklaşık %70'i fazla kilolu, bunun %25'i ise obez. Özellikle vatandaşlarımızın sağlıklı bir yaşam için kilo vermeye destek olmasını bekliyoruz. Çünkü fazla kilo yaşam kalitesini düşürüyor, uyku düzenini bozuyor, eklem rahatsızlık ve kalp hastalıklarına yol açıyor dedi.
Biz ama toplumun da sağlıklı olmasını istiyoruz. Onun için toplumun özellikle hastalanmadan bedenine bakmasını ve sağlıklı bir toplum olmasını hedefliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi biz sağlıklı Türkiye yüzyılı kapsamında toplumun sağlıklı kalmasını istiyoruz. O nedenle daha proaktif, daha insanlara ulaşılabilir ve insanların sağlıklı kalmasını sağlayacak hem eğitimleri hem farkındalık programları yapıyoruz. Malum kilo boy ölçümleriyle esasında sahaya çıkarak insanlarımızın farkındalığını arttırıp onları daha sağlıklı bir beden için ölçümlere başladık ve şu ana kadar 10 milyon insanımızı kilo ve boy olarak ölçtük. Ama maalesef yaklaşık %70'e yakın insanımızın fazla kilolu olduğunu, hatta bu %70'in de %25'inin obez diyeceğimiz aşırı kilolu olduğunu fark ettik. Özellikle toplumdan bu konuda bize destek vermesini, beraber bu kiloları vermemiz gerektiğini özellikle ifade etmek istiyorum. Çünkü kilo sonuçta hayat kalitesini düşürüyor, uyku kalitesini düşürüyor, eklemlerimizi bozuyor, kalp hastalıklarına sebebiyet veriyor. Ama başka bir sorunumuz daha var. Türkiye tam bundan 16 yıl evvel 2009 yılında tütünle mücadele kanunu yapan, bu konuda da Dünya Sağlık Örgütü tarafından çok başarılı bulunan bir ülke.